Yepyeni bir analize daha hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılının merakla beklenen, heyecanla beklenen dizisi Deha ile alakalı son dakika gelişmeler olmaya devam ediyor. Bir önceki analiz videomda sizlere Aras Bulut İynemli'nin babası olarak Erdal Beşikçioğlu'nun geleceğini söylemiştim ve böyle bir transfer konuşulduğunu söylemiş, ifade etmiştim. Yalnız Erdal Beşikçioğlu'nun siyasete girmesiyle birlikte, belediye başkan adayı olmasıyla birlikte bu ihtimal ortadan kalkmış durumda ve çok sürpriz bir transfer gelişmesi yaşanıyor. Çok sürpriz bir transfer teklifi iddiası var şu anda. Kurtlar Vadisi'nin Memati baş karakteriyle Türkiye'de tanınan ve adeta bir fenomen haline gelen bu karakteri canlandıran Gürkan Uygun'a teklif yapıldığıyla alakalı bir son dakika gelişmesi var. Evet, tekrar ediyorum. Kurtlar Vadisi dizisiyle tanınan ve bir fenomen haline gelen karakteri Memati baş karakterini canlandıran Gürkan Uygun'a Aras Bulut İynemli'nin babası rolünü canlandırması için bir teklif yapıldığıyla alakalı son dakika bir gelişme var. Bu teklif nasıl sonlanacak? Bu projeye cevabı ne olacak? Bizler de sizin gibi heyecanla bekliyoruz. Diğer bir yandan Aras Bulut İynemli'nin partneri olacak kişiyle alakalı da iddialar piyasada dolanmaya devam ediyor ve bu iddiaların sonuncusu da Devrim Zengi'ydi. Aras Bulut İynemli'nin partneri kim olacak? Dizinin konusu ne olacak? Ve bizleri neler bekliyor? iki bin yirmi dört yılının en heyecan verici, en çok beklenen dizilerinden birisi Deha. Bununla ilgili kanalımda birçok analiz yaptım. Konusuyla alakalı kanalımda birçok analiz mevcut. Bunları gidip seyredebilirsiniz. Deha dizisi çok farklı bir projeyle karşımıza çıkacak. Çünkü Aras Bulut İynemli yaklaşık bir, bir buçuk yıldır dizi sektöründen uzak. Çukur'dan sonra herhangi bir projeye evet demedi, hiçbir teklifi kabul etmedi ama Deha projesiyle karşılaştığı andan itibaren ben bu dizide oynarım dedi ve teklifi kabul etti. Bu yüzden birçok kişinin bizler gibi bu diziyi heyecanla beklediğini düşünüyorum. Eğer sizler de benim gibi heyecanla bu diziyi bekliyorsanız beğen butonuna basarak tepkilerinizi belli edebilirsiniz. Deha dizisiyle alakalı son dakika analizler ve gelişmeler sezon boyunca bu kanalda sizlerle birlikte olmaya devam edecek. Bu yüzden hala kanala abone olmadıysanız bir an önce kanala abone olup bildirim zilinizi açmayı lütfen unutmayın. Ben Muhtar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.